Şimdi kısaca şurada bir de sağlıklı beslenmeyle ilgili bahsedeyim. Buraya bir tepsi içerisinde.
Bu sahur yemeği gibi böyle program yiyecek miyiz bunları?
<laughs> Şimdi kahvaltı.
Nasıl nedir?
Hayır hayır, kahvaltı zannedecek vatandaş, kahvaltılık değil bunlar.
Bunu şöyle. Arkadaşlar bunu gösterebilir miyiz?
Numune olarak.
Yemek yiyecek.
Şimdi burada peynir var. Beyaz peynir. Tuz.
Şöyle bir gösterelim. Şöyle yapalım.
Tuz.
Şöyle gösterelim.
Beyaz peynir, tuz, şeker, ekmek, kola, çay, kahve.
Bu, bu vişne suyu mudur bu? Tamam. Semih bir göster de.
Dört beyaz,
Millet ne kadar televizyoncular nasıl böyle ömürlerini geçiriyor.
üç siyah.
Evet. Dört beyaz.
Üç siyah. Dört beyaz, üç siyah.
Efendim burada şeker, bu nedir?
Şeker, tuz,
Şeker, tuz, peynir, ekmek.
peynir, ekmek.
Burada efendim
Kahve, çay, kola.
kahve, çay, kola.
Evet, nedir?
Evet arkadaşlar, Allah bir daha gösterelim. Kahve, çay, kola, şeker, tuz, beyaz peynir ve ekmek.
Evet.
Efendim
Bunların insan sağlığındaki önemi, yeri nedir?
şimdi bu televizyonu izleyenler, kameramanlar, içerideki rejideki arkadaşlarımız, konuklarımız dahil, bunları yemeden içmeden gün geçirmiyor neredeyse.
Her gün, her saat, evet, maalesef.
Evet, yani şu zaten e, bu kola yirmi dört saat çocukların elinde, çay ve kahve büyüklerin elinde. Efendim tuz, e, tuzla kardeşim şunu düzgün tuz at, bu ne ya? Yani biz mesela hatta lokantaya gidince tuzu alıyoruz, böyle yemeğin tadına tuzuna bakmadan önce bir tuz atarak başlarız değil mi?
Evet, evet. Şimdi şöyle, mesela. Evet, evet, evet.
Sanki usul denmiş gibi.
Şimdi tuzla başladınız, o zaman tuzla başlayalım. Tuz, Peygamber Efendimiz diyor ki yemekten önce ve yemekten sonra bir miktar tuz yetmiş çeşit hastalığa iyi gelir. Hadis.
Midenin uyarılması ile ilgili değil mi bu? Tuz mideyi uyarıyor yani.
Ya, evet. Uyar. Şimdi ben dedim ki Peygamberimiz böyle söylüyor. Doktor da diyor ki yıllar önce, yirmi yıl önce. Aman tuz kullanman tehlikeli. Damar sertliği, asidoz ödeme sebep olur diyor. Allah Allah, nasıl bir çelişki var bu işin içinde dedim, araştırdım. Yapmış olduğum araştırmada gördüm ki Peygamber Efendimizin kastettiği kaya tuzu, doğal tuz. Doktorların kastettiği sofra tuzu. Bu sofra tuzuyla kaya tuzu arasındaki fark nedir?
Nedir?
Bu tuz, sofra tuzu, deniz tuzu, göl tuzu, kaya tuzu alınır, rafine edilir. İçindeki bütün mineraller sana kimyada kullanılmak için ayrıştırılır.
Evet.
Rafine edildikten sonra geriye sodyum klorit kalır. Sodyum klorite alüminyum oksit, titan oksit, alüminyum dioksit gibi toksik maddeler katılır. Parlatıcı, renklendirici, beyazlatıcı. Yani doğal tuzu alıyorsunuz, arıtıyorsunuz, içine toksik madde katıyorsunuz. Çok saçma bir iş yapılıyor. Ve günde ortalama bir kişi beş gram tuz aldığını düşünelim. Bunun beş miligramı dahi toksik madde olsa Titan oksit, alüminyum oksit vesaire gibi ne yapar? Bu toksik maddeler vücudumuz ne yapıyor? Bunu atamıyor. Beyne depolanıyor. Lenf sistemine depolanır. Sinir sistemine depolanır ve zamanla yavaş yavaş tuz, damar sertliği, asidoz ve ödeme sebep olur.
Evet.
Bu nedenle sofra tuzu tehlikeli, kaya tuzu faydalı.
Hocam nereden bulacağız kaya tuzunu şimdi?
Himalaya'da var. Dünyanın en kaliteli tuzu Himalaya tuzu. İkinci kaliteli tuz Çankırı tuzu. Türkiye'de var. Dünyada ikinci kalite Çankırı.
Var mı burada tuz sizde?
Var tabii de getirmedik. Getir, bir dahaki sefere getiririz. <laughs> Peynir. Peynirin her türü yıllar önce Almanya'dayken benim tanıdığım Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerdeki insanlar, tanıdıklarım peynir yemiyorlardı. Neden yemiyorsunuz dedim. Çürük madde ya olur mu dedim. Olur.
Ben bu elli gram yemeden evden çıkmıyorum peynir.
Nasıl? Evet, çürük madde. Nasıl olur çürük madde dedim ya. Dediler ki çok çok zararı var. İltihaplar yayılmasına vesaire sebep olur. Araştırdım. Allah Allah, inanamadım. Ben de on üç yaşından yirmi altı yaşına kadar yumuşak doku romatizması nedeniyle eğilip bükülemiyordum. Oklava yutmuş gibiydim. Belime üç metre uzunluğunda kuşak sarıyordum. dört yıl araştırma yaptıktan sonra çok özel bir formül geliştirdim. Kendimi tedavi ettim.
Siz, siz şimdi kendinizi tedavi ederken bulaştınız bu işlere.
Tabii tabii. bin dokuz yüz seksende ilk kendimi tedavi ettikten sonra bu işe baktım ki kimyasal ilaç kullandım, kullandım, kullandım. Doktora gittim, dedi ki hafıza zafiyeti başlamış. Midede ülser var. Dizinde kemik erimesi başlamış. Osteoporoz. Neden dedim ya, bu yaşta bir insanda bu olur mu? Çok yoğun kimyasal ilaç kullanmaktan dolayı bir sürü hastalık. Alerji vesaire vesaire. E ne olacak? Kimyayı bırakacaksın. Bıraktık hamdolsun. Ve araştıra araştıra buluş yaptım. Yapmış olduğum buluş sonucunda romatizmadan kurtuldum. Şimdi peynir üzerine o zaman çok hassas, çok on üç yıl ilaç kullandığım için peynir yediğim zaman sağ kolumdan şöyle yarım saat sonra bir ağrı girdiğini hissediyordum. Allah Allah. Önce neden olduğunu anlamadım. Araştırdım ki peynir yedikten sonra oluyor. Yoğun bir araştırma sonucunda peynir nedir? Yağ. Yağ neye dönüşür? Yağ asidine. Yağ asidi neye dönüşür? Aside. Kanımızın P H değeri yedi nokta kırk. Yani insanın kanı, vücut sıvısı yedi nokta kırk hafif alkalik. Peynir yediğinizde kan hafif asidik ortama kayıyor. Kanın P H değeri yedi nokta kırk veya yedi nokta otuz beş ile kırk beş arası olması gerekir. Aşağı doğru gitti mi tehlike, ölüm tehlikesi, kolaps. Riziko çok büyük.
Çok peynir yersiniz o zaman.
Peynir yiyenin kemikleri erir. Kemikleri asla güçlenmez. Bir.
Kemiklere zarar verir. Ben bununla ilgili makaleyi yazdım. altı yedi yıl yayınlayamadım internette. Acaba çok büyük tepki alacağım diye bekledim. <laughs> Fakat herbalist, bitki uzmanı.
Sizin uzmanlık alanınız e,
Ben Almanya'da kimya okudum yıllarca, sonra kimyayı bırakıp herbalizme geçtik.
şimdi o zaman peynir yemeyecek miyiz?
Ben yirmi yıldır yemiyorum, hiçbir şey olmuyor. Bir eksikliği yok. Yoğurt yiyebilirsiniz bol bol. Çünkü yoğurt faydalı bakteriyi artırır. Peynir zararlı bakteriyi tetikler. Çünkü asidoza sebep olur.
Peynir diyelim ki. Peynirden dediniz ya iltihaplanmayı arttırıyor. Ama sivilcelerin sebebi peynir midir yani?
Şimdi bununla ilgili ben makale yazdım dedim ya, yazdım ama yayınlayamadım. Ha, tepki olur. Ben de bunu ispatlamam lazım.
Evet.
Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri New York McDougall Kadın Araştırmaları Enstitüsü üç bin iki yüz bayan üzerinde araştırma yapmıştır. Yapmış olduğu araştırmada bir, yağlı et, sucuk, salam, sosis gibi yağlı et yiyenler ve peynir yiyenlerin idrarında aşırı oranda kalsiyum ve asit olduğunu tespit etmiştir. Bu ne demek? Peynir yerseniz aşırı kalsiyum kaybına sebep oluyor. Bir, iki asidoza sebep oluyor peynir. Çünkü peynirdeki yağ, yağ asidine, yağ asidi aside dönüşür. Bu asidi vücudumuz nötrleştirmesi gerekir. Neyle nötrleştiriyor?
Tüm pe-
Kalsiyumla. Yani peynir yiyen yüz gram peynir yediyse iki yüz miligram kalsiyum alıyorsa beş yüz miligram kalsiyum kaybediyor. Yani peynir yiyenin kemikleri eriyor.
hani hep bütün peynirler için geçerli mi?
Her çeşit peynir yasak. Asla peynir yenmemeli. Peynir yiyenin kemikleri erir.
Ama fareler o zaman neden bu kadar hızlı hareket ediyor hocam?
Fareler çok mu peynir yiyor? Onların metabolizması farklı. İnsan metabolizmasına uygun değil. Bununla ilgili klinik araştırması var. üç bin iki yüz kişi üzerinde.
Ne diyor araştırma? Araştırma
Peynir yiyen asidoz, asidoz, kalsiyum kaybı, kemik erimesi. Belge var, bilgi var. Benim yazmış olduğum bu kitapta çok ayrıntılı bilgi var.